Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasalar iki gün sonra gelecek olan enflasyon verisini bekliyor. C P I beklentisi, konsensus beklentisi üç nokta bir olarak açıklandı. Buna rağmen piyasalar hala Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz artışı uygulayacağı kanaatinde. Beklenti bu yönde. Benim beklentim biliyorsunuz enflasyonun düşük gelmesi, Fed'in de bu toplantıyı es geçmesi yönündeydi. Hala aynı noktadayım ama gelecek olan veriyi bir görmek istiyorum. Konsensus beklentisi benim beklentimin altında geldi. Mesela ben enflasyonun yüzde üç nokta iki olarak, e, açıklanacağını düşünüyordum. O seviyelerde olacağını düşünüyordum. Beklenti de üç nokta dörtlerde olur diye tahmin ediyordum ama konsensusta yine C P I tarafında sert bir düşüşün olacağını düşünmüş, böyle bir öngörüde bulunmuş. O yüzden iki gün sonra gelecek olan veriyi gördükten sonra daha sağlıklı yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama şu da bir gerçek ki piyasalar zaten haftalardır yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı fiyatlıyor. Fed kafayı sıyırıp da gerçekten önümüzdeki toplantıda yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı uygularsa dahi bunun finansal piyasalar üzerinde büyük bir negatif etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten fiyatlanmış olan bir vakayla karşı karşıyayız. Ha uygulamazsa ama pozitif etkisi olur. Çünkü kötü fiyatlanan bir durumun iyiye doğru kaydığını, yani fiyatlanan kötü senaryonun yaşanmadığını görürüz. Dediğim gibi zaten iki gün sonra açıklanacak bu C P I önümüzdeki videoya denk geliyor. O videoda illaki bu konuyu detaylarıyla konuşuruz ama işin Fed ve C P I tarafında şimdilik piyasaları tedirgin edecek bir durum yok. Yılın ikinci yarısı ile ilgili konuşmak gerekiyor. Dün mesela bir tweet attım. Piyasalarda yılın ikinci yarısı sert düzeltmeler bekliyorum ama bunların hepsini fırsat olarak görüp iki bin yirmi dört yılına hazırlanırım dedim. Şimdi bunun Bitcoin özelinde yeni dip gelecek mi, geride mi kaldı, altcoin'lerde ne tür hareketler görebiliriz? Bu tarafını da biraz konuşmak gerekiyor. Öncelikle makro tarafla başlayalım dostlar. Mesela Wall Street yatırımcıları yılın ikinci yarısında geleneksel piyasalar ile ilgili negatifler. Almış oldukları pozisyonların, opsiyon piyasalarındaki pozisyonu, pozisyonların büyük bir kısmı bearish, yani düşüş yönlü hareketler bekliyorlar. Bu da aslında bizim yılın ikinci yarısıyla ilgili çizmiş olduğumuz rotaya gayet uyuyor. Yılın ikinci yarısı riskler hortlayacak, geleneksel taraf çok şişti. Özellikle teknoloji hisselerinde gereksiz bir büyüme var, bir hype var. O tarafta o yüzden bir geri çekilme şart. Bunun da kriptoya olan etkisini göreceğiz diye konuşuyorduk. Zaten Wall Street yatırımcılarının da bizimle aynı noktada olduklarını görüyoruz.
İşin resesyon tarafındaysa hala insanlar birikimlerini harcıyorlar. Yani özellikle A B D tarafında insanlar birikimlerini tüketmiş durumdalar. Faizler yüksek olduğu için borçlanmak da istemiyorlar. Bu da resesyonun adım adım yaklaştığını gösteriyor. Daha öncesinde ne demiştik? Resesyonun gelmesi kısa vadede sorun olabilir ama uzun vadede rallilerin yaşanması için gelmesi şart. Nasıl enflasyon fırladığında merkez bankaları müdahale edip faizi arttırdılarsa ekonomi yavaşladığında da aynı şekilde faizleri indirip piyasaları yukarı taşıyacaklar. O yüzden resesyonun gelmesini çok büyük bir sorun olarak görmemek gerekiyor bir yatırımcı olarak. Ama geleceğini, gelmeye yaklaştığını da gayet net bir şekilde görüyoruz. Özellikle Rusya-Ukrayna krizi döneminde A B D'nin Avrupa ülkelerine satmış olduğu enerji sayesinde ülkeye durmadan bir likitte girişi oldu, bir sıcak para girişi oldu. Bu da resesyonu öteledikçe öteledi. Ama bugünün şartlarına baktığımızda şu da bir gerçek ki faiz artışlarının ekonomi üzerindeki etkileri görülmeye başladı. Enflasyon sert düştü. İlla ki işsizlik tarafında da aynı hareketi göreceğiz. Yukarı yönlü pikler göreceğiz. İşte yılın ikinci yarısında bunlar yaşanırsa iki bin yirmi dört yılına da gümbür gümbür girmiş oluruz. Genel anlamda önümüzdeki yılın tüm piyasalar adına bir boğa yılı olmasını bekliyorum. Bu konuda değişen herhangi bir şey yok. İşin diğer tarafında ya bu insanlar birikimlerini tüketiyorlar ama neye harcıyorlar diye sorduğunuzda da önüme şöyle ilginç bir data düştü. E, iki gün önce tarihin aynı anda en fazla uçuş yaşandığı günü yaşamışız. Yani, e, semalarda en fazla, e, uçağın olduğu gün yaşanmış. İnsanlar geziyor, resesyon öteleniyor. Bu da insanların aslında birikimlerini tükettiklerini gösteren başka bir etkendir bana göre. Tatil sezonundayız. Tatil için harcamalar yapılıyor. Ama bunların da geri dönüşü olacaktır. Nasıl ki biz kendi planlarımızı yaparken mesela işte tatile çıkmak istiyoruz ama paramız yok. Yani burada borçlanıp tatile çıkmayı ben asla makul görmüyorum. İşte bu insanlar da şu anda birikimlerinin son kısımlarını harcıyorlar. Önümüzdeki dönemde maalesef onları A B D'de daha da yavaşlayan bir ekonomi bekliyor. İşte o dönemi artık nasıl geçireceklerinin hesabını kendileri yapmaları gerekir. Sonrasında illaki F E D teşvik dağıtıp para basacaktır. Ama öncesinde A B D ekonomisini sıkıntılı günler bekliyor diye düşünüyorum. Bitcoin özelinde bakmamız gerekirse, şimdi Bitcoin ile ilgili benim arkadaşlar mevcut konjüktürde herhangi bir yeni dip beklentim yok. Yani on beş bin doların altına inen bir Bitcoin beklemiyorum.
Burada da şöyle bir durum söz konusu. Yani bu fikri paylaşıyorum ama bunu bazı şartların da desteklemesi lazım. Mesela kısa vadede C P I'nin düşük gelmesiyle beraber geleneksel piyasaların fazla yürümesi, kriptonun da onu yakalaması için Bitcoin'in ve kripto para piyasasının bir süre daha yukarı yönlü gitmesi gerektiğini savunuyorum. Burada özellikle otuz yedi bin beş yüzlü seviyeyi önemsiyorum. Mesela Bitcoin'de yukarı yönlü yeni bir sert hareket dalgası yaşandığında bu hareketin nihai hedefi karşılaşabileceği en güçlü direncin otuz yedi bin beş yüz dolar olacağı kanaatindeyim. Buraya kadar gelen Bitcoin sonrasında ise yılın ikinci yarısında özellikle yaşanacak olan düzeltmelerde ve düşüşlerde on beş bin doların altına inen bir Bitcoin de beklemiyorum. Yani yukarı yönlü ne kadar gidersek aşağı yönlü yaşanacak olan düzeltmeden o kadar az zarar alırız. Ben de burada yukarı yönlü biraz daha gitmemiz gerektiğini, otuz yedi buçuklara kadar belki fitil tarzında, belki kalıcı mumlar tarzında hareketler gelmesini, düzeltme hareketlerinde ise tekrardan alt desteklere doğru ziyaret edilmesini ama bu desteklerin on beş bin dolarlar falan olmaması gerektiği kanaatindeyim. Yani eski dip bölgesinin altına in-, ineceğimizi düşünmüyorum. Ha hangi seviyelere kadar inebiliriz derseniz bunu konuşmak için erken. Önce bu beklediğimiz yukarı yönlü hareketin en azından gelmesi gerekiyor. Şu anki seviyelerden dahi düzeltme hareketi gelse yine bir dip beklentim olmaz. Ama bizi rahatlatması açısından en azından bu otuz yedi bin beş yüzleri bir ziyaret edersek sonrasında fotoğraf daha da netleşecektir. Sonrasında hangi destek alanları önem arz edecektir bunları konuşabiliriz. Ama şimdi bugüne baktığımızda Bitcoin'de dip bölgenin geride kaldığını, bundan sonra yaşanabilecek düzeltmelerde eski dibin üstünde bir dip oluşacağını ve işte iki bin yirmi dört başlarken halving ve E T F'ler öncesinde rally'nin daha üst alanda yaşanmış bir dip sonrasında başlayacağını düşünüyorum. Umuyorum beklediğimiz gibi olur. Ha bu süreçte altcoin'lere ne olur? Altcoin'lerde nasıl hareketler görürüz derseniz de onunla da ilgili aklımda bir senaryo var. Birazdan bu teknik durumu bitirdikten sonra onlara bakarız. Bitcoin ile ilgili mesela Bitcoin'in bulunduğu alanda otuz bin desteğinin üzerinde seyreden bir, e, Bitcoin söz konusu. Burada otuz iki bin üç yüz seviyesini ara direnç alanı olarak görüyorum. Oluşturmuş olduğu bir boğa bayrağı yapısı var burada. Bu boğa bayrağı ile beraber tekrardan yukarı yönlü yeni bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. Öncesinde de bu fikrimi paylaşmıştım. Şimdi bulunduğumuz alanda konsolide ettiği için Bitcoin aslında R S I'ın da çok güzel gevşediği bir bölgedeyiz.
Oscillator grubu indikatörler böyle alanlar açtığında yukarı yönlü gitmek daha e, kolay oluyor. Özellikle ürünlerde bu tarz düzeltmeler sonrasında bir alan açılıyor. O yüzden Bitcoin'de de burada yukarı yönlü gitmemiz açısından ne teknik ne temel olarak kısa vadede bir sorun görmüyorum. Umuyorum ki beklediğimiz bu hareketler gelir. otuz bin dolar altında günlük bazda kapanış gelirse buradaki bu trend nereden geçiyorsa Bitcoin'de destek orasıdır. Öyle izlemek gerekiyor. Genel anlamda zaten aynı bölgede seyrettiğimiz için teknik açıdan da çok büyük bir fark yok. Esas Bitcoin'den ziyade altcoin'lerle ilgili olan düşüncelerimi şimdi paylaşacağım. E, bu dönemde altın beni çok şaşırttı. Şu anda yine destek alanı üzerinde seyrediyor. Fakat altının gerçekten olması gereken değerin altında olduğunu düşünüyorum ben. Bu bölgeden, bu destek bölgesinden toparlayıp iki binlere kadar devam eden bir ons altın hareketi bekliyorum. Burada benim de bir pozisyonum var. Sadece altında değil, gümüşte de taşıdığım bir pozisyonum var. Keza gümüşün de burada yukarı yönlü hareketini yapması gerektiğini düşünüyorum. Gümüş için özellikle burada yirmi dörtlü seviye direnç konumunda. Bu yirmi dörtlü seviye yukarı yönlü geçildiğinde gümüş tarafında da daha seri, daha sert hareketler gelebilir. Bunu da altının desteklemesi gerekir. Yani burada emtia grubu genel anlamda çok pasif kaldı. Özellikle resesyon ihtimalleri ötelendikçe insanlar riskli piyasalara yöneliyorlar. O yüzden emtia grubu biraz daha pasif kaldı ama emtia grubunun da toparlanacağı bir döneme giriyoruz diye tahmin ediyorum. Çünkü riskli piyasalarda risk, riskin artması demek, katsayının yükselmesi demek emtia grubunda tam tersi güven seviyesinin artması demek olacaktır. O yüzden zaten son videoda bunu detaylı anlattım. Emtia grubu tarafında yukarı yönlü hareket beklentim hala devam ediyor. Bu ürünler için pozisyonları Quantfury'de alıyorum. Sıfır komisyon ve sıfır makas ile pozisyon alabilirsiniz. Zaten e, benim linkimden üye olursanız küçük hediyeler de kazanıyorsunuz. Kullanımı ile ilgili bir video da yaptım. Onu da kartlar kısmına bırakmış olacağım. Gerekli kayıt linki de yorumlar kısmında e, bulabilirsiniz. Şimdi bunların hepsinin yanı sıra bir de altcoin hareketleri var. Yani Bitcoin'de evet bir dip beklemiyoruz ama altcoin'lerde ne olacak? Sonuç olarak yatırımcıların çoğu altcoin yatırımcısı, altcoin'lerden sert hareketler bekliyorlar. Şimdi dostlar burada bulunduğumuz bölgede Bitcoin dominansı elli birli seviyelerde seyrediyor. Özellikle haftalık bazda baktığımızda şunu net bir şekilde görüyoruz. Her boğa sezonundan sonra Bitcoin dominansı bir sonraki boğada bir alt seviyede zirve yapıyor. Mesela en eski boğada henüz altcoin'ler ortada yokken Bitcoin tek başına bir kripto parayken dominansı doksan beşlerdeydi.
Önceki boğada iki bin yirmi bir boğasında burada Bitcoin dominansının yetmişlere kadar geldiğini gördük. Bunun nedeni piyasadaki altcoin'lerin ağırlığının artması. Şimdi yine yeni altcoin'ler geliyor, yeni ağlar ortaya çıkıyor. Bu sefer de Bitcoin dominansının yine eski zirvesine ulaşmayacağını düşünüyorum ben. Yani Bitcoin dominansı için bu sefer zirve alanlar altmışlı seviyeler olabilir. altmışlı seviyeler sonrasında da altcoin'lerde çok daha seri ve sert hareketler görürüz. Ha bu kısa vadeli hareket için geçerli değil. Bu uzun vadede iki bin yirmi dört rallisi bekliyoruz ya. Onunla ilgili sadece bir fikir paylaşmak istedim. Daha kısa vadeli, daha orta vadeli bakmamız gerekirse burada ben ideal senaryoyu şöyle görüyorum. Altcoin'lerin çoğu Bitcoin'den çok daha geride kaldı. Piyasada hacimler düşük. Yani sert bir satış Bitcoin'i yüzde on eritirken altcoin'leri yüzde otuz, yüzde kırk eritebilir. O yüzden Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareketin daha gelmesi, dominansın burada elli beşli seviyelere kadar ulaşması, sonrasında Bitcoin otuz yedi bin beş yüzlerden mesela azar azar geri çekilirken dominansın da düşmesi mesela elli birli seviyelere kadar ve bu süreçte altcoin'lerin sert hareketlerle bir ara yükseliş dönemi yaşamasını bekliyorum. Bu ideal bir senaryo olur. Yani Bitcoin mesela buradan otuz yedi bin beş yüzlere gitsin, orada biraz takılsın, gevşeyecekse azar azar gevşesin. Bitcoin'deki para yavaş yavaş altcoin'lere kaysın. E kaymışken altcoin'lerde mesela ortalama olarak kafadan sallıyorum şu an iki x, üç x yapsın ki yaşanacak olan düzeltmelerde eski dibin altına inmesinler. Bakın burada önemli olan şart bu. Bitcoin daha likit bir ürün. Doğal olarak en büyük piyasa değerine sahip, bu piyasanın en önemli ürünü. Bitcoin tarafında mesela dip beklemiyorum demek kolay. Ama altcoin'ler için bunu söylemek kolay değil. Özellikle bugünkü şartlarda. Çünkü dip seviyelerden zaten uzak değiller. Yani Bitcoin yukarı giderken dominansı kendisiyle beraber taşıdığı için, para Bitcoin'e kaydığı için altlar çok yürüyemedi. Ama Bitcoin otuz yedi bin beş yüzlere uğrarsa ve oradan geri çekilmeyle beraber tekrardan altcoin'lerde güzel hareketler görürsek, işte o zaman altcoin'lerde de artık yeni dip, e, beklentimiz olmaz. Dip geride kaldı. Altlarda da artık bundan sonra düzeltme hareketi yaşanır. Yukarı yönlü güzel bir hareket, güzel bir boğa sezonu başlar deriz. Yani Bitcoin ile ilgili biraz daha netim ama altcoin'lerle ilgili bu senaryonun yaşanması gerekiyor. Yani bu dominansın altcoin yükselişleri nedeniyle bir gevşemesi gerekiyor. Altların biraz yukarı gitmesi gerekiyor. Benim böyle bir beklentim var. En azından kısa vadeli süreçte Bitcoin'in yukarı gitmesiyle beraber altların da artık bu trene katılmasını, dominansın gevşetmesini bekliyorum. Dolayı yoldan beklentim bu yönde olduğu için altcoin'lerde de devasa bir dip beklentim şimdilik yok.
Ama Bitcoin'de daha e, güvenli görüyorum ürünü. Bitcoin'in yeni dip oluşturmasını şu anda mesela büyük bir oranda beklemiyorum. Böyle bir beklentim yok ama altlar için bu anlattığım senaryonun yaşanması şart. Eğer bu senaryo yaşanmazsa altcoin'lerde zaten dibin dibi yok. yüzde doksan, yüzde doksan dokuz eriyen ürünler var. Yine erir mi? Erir. Bunu bilemeyiz. Ama eğer bu senaryo yaşanırsa biraz daha rahatlamış oluruz ki fikrim de beklentim de böyle bir senaryonun yaşanması yönünde. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki video enflasyon verisi sonrasında gelecek. Kaçırmamak adına kanala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Görüşmek üzere.